Son günlerde kritik noktalarda seyreden Bitcoin için pek çok farklı fiyat tahmini bulunmakta. Ark Invest CEO'su Cathie Wood, Bitcoin için yaptığı 500.000 dolarlık fiyat tahmininin arkasında duruyor. Popüler Bitcoin savunucularından olan Wood, Bitcoin'in 5 yıl içinde 500.000 dolara ulaşabileceğini söyledi. Wall Street'in SALT konferansında konuşan Wood, Bitcoin'in 5 yıl içinde rekor seviyelere ulaşacağını düşündüğünü söyledi. Popüler yatırımcı, kurumların Bitcoin'e yatırım yapmaya devam etmesi durumunda en büyük kripto para biriminin fiyatının 10 kat artabileceğine inanıyor. Bitcoin'in pazarın geri kalanıyla birlikte büyük bir düşüş yaşamasından sonra Mayıs ayında 500.000 dolarlık fiyat hedefini açıklamıştı. Pek çok kişi tarafından bu şekilde fiyat tahminleri yapılmakta ve bunların büyük bir kısmı yukarı yönlü. Bununla beraber Dan Pena gibi Bitcoin'in aşağı yönlü gideceğini de savunanlar bulunuyor. Sizce Bitcoin ilerleyen günlerde nasıl bir fiyattan işlem görecek? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.